Yapay zekanın hayatımıza ve işimize nasıl bir yapıcı ve yıkıcı etki getireceğini biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. 2015 çok kritik bir yıl çünkü bu yıl cihaz deneyimlerinin en üst noktaya çıktığı, artık Apple'ın getirdiği o güzel cihaz deneyimiyle birlikte insanların tam anlamıyla işlerini, sosyal hayatlarını mobiliteye taşıdığı bir sürece girdik. Bu süreci aslında teknoloji çağı ya da antroposen çağı, yani insan çağı da diyoruz. 2000'li yılların başında internetle birlikte çok ciddi bir şekilde bütün verilerimizi, bütün kimliklerimizi oluşturduğumuz sosyal kanallar ve bu verilerin gittikçe daha fazla alanda, özellikle biyometrik alanlarda devamlı bir şekilde paylaşılmasıyla oluşan muazzam bir veri egemenliğinin olduğu bir dönemin içindeyiz. Peki bu veriler ne olacak? Bu cömertçe bıraktığımız, günlük hayatımızda, iş hayatımızda devamlı her dijitali ya da mobili kullanırken bıraktığımız veriler bize nasıl dönecek? İşte tam olarak bunun cevabı yapay zeka. Bütün bu toplanan veriler dünyanın her tarafındaki sunucuların içerisinde toplanıp, işlenip, makinalara yüklenip, anlamlandırılıp ürün ve servis olarak artık bizim hayatımıza geri dönüyor. Bu süreç devam ettikçe, network sistemleri geliştikçe ve makinaların gücü arttıkça bu sefer artık bizim yüklediğimiz verilerin dışında üreten yapay zeka ile karşılaşıyoruz. Artık yapay zeka insan gücüne ihtiyaç duymadan üretiyor. Yarattığı ürün ve servisler özellikle iş dünyasında çok fazla sayıda insanın yaptığı hata payı, risk payı olan işleri bir anda sahipleniyor ve 1000 kişilik işi bir tane yapay zeka ürünü çok rahatlıkla gerçekleştiriyor. Verimlilik artıyor, karlılık artıyor. İş dünyası otomasyonla beraber yapay zekayı işinin her tarafında kullanıyor. Sosyal hayatımızda yine aynı şekilde zaten çok yoğun kullanıyoruz yapay zekayı. Mobil cihazlarımızın içindeki servisler, asistanlar, araçlarımızın içindeki navigasyonlar, özellikle biyometrinin getirdiği yakın bir zamanda sadece yüzümüzün bir veri deposu haline geleceği ve yüzümüzle artık hareket edip finansal işlemlerimizi, seyahatlerimizi, iş hayatındaki alıştığımız her türlü hareketi yapabileceğimiz bir dünyanın kapıları açılmış durumda. Dolayısıyla yapay zekayı nerede kullanıyoruz değil, yapay zekayı kullanırken yapıcı mı, yıkıcı mı bir etkiyle hayatımıza girecek? Biraz ben bu soruyu bırakmak istiyorum bu röportajda. Bunu inceleyelim ve bunu düşünelim diyorum. Çok teşekkürler.